Buralarda tabii çok konuşamıyorum, yola konsantre olduğum için. Mahmutlu, demek ki Kelin oraya geldik. Evet. Menemen'in kötü olan kelin yeri burası. Karşıda da iyi olanı var. Samsun'dan Ankara istikametine gelen. Tamam, buraya da biraz hızlı girdik ama neyse, kavşak boş. Sıkıntı yok. Hava hala 12 derece. Vallahi ısınamadık. Var, hakikaten ısınamadık. Keşke bir hırka alsaydım yanıma.
Adam ben geçerken üstüme kırıyor. Çok ilginç. Allah billahi Samsun'a doğru iniyoruz ama böyle çok da aman aman hakikaten sıcaklık artmadı. Peki devam edelim. Frenler mirenler. Bir radar kokusu alıyorum yani. Bir rahatlayalım biraz. Of. Bak kollarım da üşümüş ya.
Tabii hızlı gittiğim için de ekstra üşüme oluyor. O da ayrı bir konu. Biraz daha yavaş gitsem belki de tabii daha az üşüyeceğiz. Daha rahat olacak her şey. Ama bu Kavak'la Samsun arası orta refüj aydınlatma olması gerçekten muhteşem. Bu aydınlatma gerçekten mükemmel bir hizmet. Hani tabii ki bir gündüz gibi değil ama gündüze oldukça yakın konforlu görüş açısıyla seyretmemizi yolda sağlıyor. Bak mesela buralar karanlık. İşte göz aydınlığa alışınca buralar gerçekten çirkin geliyor insan. Sanırım yavaş yavaş Samsun'a da giriyor gibiyiz. Ufak ufak tepelerde ışıklar görüyorum. Herhalde mahalleler olur. İşte bir radar beklentisi. Aa, şu benim, Allah, yayalar geçiyor ya bak. Allah Allah. Bunlar benim yolda daha önce geçtiğim motosikletli çift galiba. Tabii. Ben bunları bir kere geçmiştim şeyde, Merzifon'da mola vermeden. Demek ki onlar da Samsun'a gidiyormuş.
Evet, Samsun'a girdik. Şimdi girişinde bir çevirme oluyor. Şu sisleri gene kapatalım. Ama artık şehir içinde pek sis farına da ihtiyacımız yok sanki. Hem önümüzü görüyoruz hem de görülürüz muhtemelen. Zaten o kadar artık sürat yapamayacağız. Şehir içi şartları. Bakalım, geçen geldiğimde bir otelin yerini bulamamıştım. Galiba bu sefer bulabileceğiz mi? Göreceğiz. Şurada bir motor durmuş ama sanki Samsun girişinde beni çevirecekler gibi geliyor ama bakalım. Çünkü genelde pek böyle vaki olmuyor. Yani illaki bir yerde bir çevirmeye giriyoruz. Daha bu saat hiç bu yolculukta çevrilmedik. İlginç. Evet, çevirme mekanına geldik. Frenler Frenler. Bakalım ne olacak? Göreceğiz. Kavşaklar da tehlikeli. Çevirme yok şu an. Peki. Şimdi otel için nereden giriyorduk? Bir düşünelim. Çünkü o girişi kaçırırsak eğer, yanlış hatırlamıyorsam böyle Ordu'ya doğru gidip Terme'den bir yerden dönmek gerekiyordu herhalde. Ya o giriş kritik. Doğru bulmamız lazım. Evet, henüz bilgilere gelmedi. 1,5 hafta, bir çeyrekte falan herhalde otelde oluruz gibi düşünüyorum. Şimdi tabelayı hatırlamaya çalışıyorum. Üniversite mi yazıyordu, stadyum mu yazıyordu? Bir şey yazıyordu benim otele giden yolun tabelası ama neyse görünce hatırlarız herhalde.
Yolda da hep yağ izleri var. Tedirgin ediyor. Saski değil. Onu biliyorum. Enteresan bir kompozisyon. Silinmiş hiç değil. Zaten yol kapalı herhalde. Girilmez tabela var. Burada ne diyor? Şehir merkezi Samsun Üniversitesi. Evet, acaba bura mıydı? Bakalım. Şehir merkezi Samsun Üniversitesi. Böyle bir sağında alışveriş merkezi gibi bir şey vardı ama bura mıydı? Sanki anam Koçtaş bura mıydı? Buraydı galiba ya. Hay Allah. Bak gene beceremedik. Üniversite üniversitede dedim halbuki yani. Bir daha da gidiş yok. Ta ileriden döneceğiz. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bir daha unutmayız artık herhalde. Üniversite, Samsun Üniversitesi'ni görünce gireceğiz.
Şimdi bu U'yu nereden çekiyorduk? Sanırım deniz kenarına geldik şu anda tabii. <laughs> Gece olduğu için bir şey gözükmüyor ama şimdi biz U dönüşünü nereden yapacağız? Şuradan yapacağız. Hiç umrunda mı ya? Allah'ım. Hiç umrunda mı? Biri sinyal veriyor, selektör yapıyor falan. Adam çıkıyor yola geçiyor. Hiç umuru değil vallahi. Ama Zafer Akçay'ın güzel bir sözü var. Senin haklı olman başına gelen vahameti değiştirmiyor yani. O yüzden insanlara biraz deli gözüyle bakmak lazım. Yol müsait. Şimdi de hatamızın bedelini ödeyelim bakalım. Aynı yolu geri dönüyoruz. Neyse Allah'tan motordayız. İşte arabada olsa çok zoruma giderdi de. Motor olunca gene insan en azından keyif aldığı için bir nebze daha katlanılır oluyor. Ne la? Düğün konvoyuna mı denk geldik? Ne oldu? Dörtlüsü yanıyor hepsinin bir şeyler. Konvoy işleri de tehlikeli vallahi. Asker uğurlama galiba, bayrak asmışlar. Gerçi artık asker uğurlamanın da bir esprisi kalmadı. 6 ay mı ne olmuş askerlik? Normal askerlik. Bedelli bir ay zaten. Evet, gönderiyorsun geri geliyor yani pek.
Burada eski askerlik kalmadı yani. Burası alttan dönme yeri. Biraz daha ileride. Buradan zaten giderken Anemon Otel görünüyordu. Ben öyle hatırlıyorum. Bakayım. Yazısı mazısı vardı. Herhalde buradan ayrılırız. Evet, aynen. Anemon görünüyor. Bilmiyorum kamerada çıkıyor mu ama. Tamam. Güzel. Buradan da bir dönüş yapalım. Tren rayları hep korkutuyor beni. Vay, hava 18'e çıktı neredeyse, 17.30. Benim kışlık eldiven yavaş yavaş kalın gelmeye başlıyor. İyi, kameramızın şarjı da bitmemiş. Güzel, keyifli bir yolculuk oldu. Tabii keşke gece olmasaydı ama ona yapacak bir şey yok. Şu otelin otoparkına girelim de bari videomuzu öyle bitirelim. Şöyle size Samsun'dan akşam görüntüleri. Burası sanırım ilk adım diye geçiyor galiba.
Bu taraf galiba, tam emin değilim. İlerisi Atakum'a doğru gidiyor. Sinop tarafı. Bu arka tarafta Ordu'ya doğru, doğuya doğru gidiyor. Biz dönüyoruz herhalde, bir manimiz yok. Biz şuradan AVM'ye doğru ayrılacağız. Fren yok. Güzel. Parkta motora binen çocuklar var. O da ilginç. Yol kesmiyor demek ki, parkta takılıyorlar. Evet, otele geldik. Bakalım otelin önünden geçerken olaya ayıkıp kapalı garajı açacaklar mı, yoksa gene dubaların oradan atlayacağız mı? Pek sanmıyorum açacaklarını ama. Vay, oraya da şey koymuşlar. Daha arkadan dolaşmak lazım o zaman. Saksı koymuşlar. Bak bu saksı yoktu. Veya dur bakayım. Kendimi geri de çekemiyorum. Ayağım değmiyor. Biraz motoru düşürünce çeker hale geldim. Veya şöyle olacak. Şu aradan geçeceğiz. Sonra atlayacağız. Evet, bu arkadaşların fantezisini beklememek için bu da bir şey olabilir. Ama motorda yüklü, o da pek gözüm yemedi. Namussuzlar şu saksıyı çok kötü yere koymuş. Lan kaçıyorduk ne güzel.
Şu aşağı taraftan acaba geçebilir miyim? Olmazsa öyle yapalım. Bunların açacağı yok. Yine her zamanki gibi gereksiz ve boş işlerle uğraşıyoruz. Evet, burası rahatmış demek ki artık. Buradan girip çıkacağız garajı. Tamam. Amortisörü kaldırayım diye yanlışlıkla kornaya bastık. Neyse, millet uyanmamıştır umarım. Evet, yolculuğumuz da burada bitti artık. Zor da olsa garaja da girdik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bak şurada da şurası güzel gibi ya. Ben buraya koyayım motorumu. Aynen. Burası güzel. Evet, iyi bakın kendinize. Görüşürüz. Hoşça kalın.